Gözüm yandı anasını satayım ya. Neyse hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ASMR yapayım mı size ASMR? Neyse ya, en sevdiğim şey. Neyse bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi FNAF oynayacağız ama şunu biraz kısayım, kendimi duymuyorum. Bugün sizlerle birlikte FNAF oynayacağız ama FNAF 4 oynayacağız. FNAF ne 1 ne 2 ne 3. Ya onlar ekran karartı, ekran böyle oynananlar bilir zaten o. Hep onu izlediğiniz için cızırtılı oluyor ya ekran, böyle bozuk televizyon ekranı olur ya. Ha. Onun gibi olduğu için benim ekranı şu eşkali piksel piksel yapıyor ve kötü oluyor, çok kötü oluyor. Yani kare düşüyor. FPS düşüyor. O yüzden şimdi FNAF oynayacağız. FNAF 4'ü oynayacağız. Hiç oynamadım. Hiç oynamadım. Oynadım ama videoda oynamadım. Bir bok da anlamadım zaten. Ne korkunç ne başka bir şey. Şöyle oynuyoruz ve bakalım şimdi altımıza bekle şu ekranı sileyim. Tamam, güzel. Şöyle bir odaya gidelim. Ama ekrana basıyorum işlemiyor. Bak Allah belamı versin. Bak her yerim kaşınıyor. Oyun sikerim belanı senin ha. Adam akıllı çalış lan. Oyun adam akıllı çalışmıyor ya. Saat şu an 12. Şöyle ileri gidelim. Bak basıyorum işlemiyor bak. Bastım. Bak bak bak. Bastım. Bir daha bastım. Kasıyor. Hiç korkunç da değil abi ya. Of of. Bu boş video. Bak basıyorum işlemiyor. Aa bastım işledi lan. Şöyle sinyal verelim, ben bu oyunu fazla anlamadım. Bu arada şu an pizzacıda değiliz. Normal bir odadayız. O yüzden saat 1 oldu. Sesi fullleyeyim. Bak ayıcıklar burada. Burada başka bir varlıklar olursa sıçarız. Çok sıkıntı. Şöyle bakalım, öbür odaya bakalım. Burada Allah'ın kulu yok zaten de anladık da şuraya bir türlü giremedim. Heh. Warning. Bak şuraya adam akıllı okuyacağım. Bekle şöyle kısayım. Warning. Tehlike mi? Ben anlamadım. Listen carefully. If you hear breathing, hold the door shut. Shut the fuck. I you do not hear breathing, then use your flashlight. Saat bu arada 2 oldu.
Orada da aynı şey mi yazacak acaba, bakayım. Listen carefully. Aa, burada başka bir şey yazıyor. Carefully. I you hair breathing door shoot. Burada da aynı şey yazıyormuş ya. Bakalım şuraya bakalım, bak şu. Hah. Bak şurada böyle diye birileri varsa sıçtık anlamına gelir. Baba yerdeki böceğe bak. Dişleri şeyle. Olmadı neyse, siktir et. Saat 2. Saat 2 sıkıntı. Bak doğru kapat diyor. Kapıyı işte ama. Kapalı tutabiliyormuşuz lan, ben daha yeni öğreniyorum. Neyse çıkalım. Bir an böyle diye ses çıkacak diye altıma sıçıyorum ya. Aha saat 3 oldu. Saat 3 oldu abi. Çok sıkıntı işler. Şuraya bakalım. Bak basıyorum. Bu arada geldiler mi gelmediler mi sesi de veriyorlar. Bak bak. Sesi biraz daha açayım. Bu kadar yeter. Bak dışarıda araba falan geçiyor. Abi bir an böyle diye bağıracaklar diye altıma sıçıyorum. Baba sese bak, sese. Bu arada bana sarmıyor falan demeyin. FNAF FNAF'tır. FNAF böyle bir oyun yani. FNAF'ı bilmeyenler de şey yapmasın. FNAF böyle gece 6'ya kadar bitiriyorsun. Gece 6'ya kadar bitirmeye çalışıyorsun. Eğer bitiremezsen yara yemiş ki. Ananı sikeyim. Gördün mü? Gördün mü bak. Orospu çocuğunu gördün mü bak. Ananı sikeyim. Sikerim öyle oyunu. Ne dandik bir ne sikimden oyundur bu ya. Al sana FNAF. Sarıyor mu? Zaten FNAF 4'ü yani sileceğim. Silmeyenin amına koyayım. Dakika kaç? 5. Continue diyoruz. Night 1. Adam akıllı oynuyoruz. Bitirmeye çalışıyoruz. Bitirmeyenin tamamına. Ben ne yapabilirim yani? Ne? Ne? Warning, listen, confidence. Ne diyorsun sen ya?
Ses çok fazla geliyor. Ya ne yapmamı istiyor ya bu oyun? Ya oyun zaten belirlemiş yani. Yani altına sıçacaksın diyor yani. Allah çarpsın başım ağrıdı. Yemin ederim. Başım çok pis ağrıdı. Bak başım ağrıyor. Ya saat 5 olmuş, size daha bu videoyu yetiştireceğim. Vallahi kalp krizi geçireceğim ha. Bak basıyorum işlemiyor. Yani ne var bunda? Ne gidip geliyoruz ya? Yani ne kamera var ne başka bir şey var. Oyunda ya sağ sola ya sağ ya sola gideceksin yani. Şu ortaya gitmedik. Bak saat 1 oldu bak. Saat 1 olunca böyle yani Emirhan geliyorum yani hazırlan ya amına koyacağım diyor. Saat 2'ye doğru Emirhan ayağa kalktım geliyorum. 3'e doğru sana doğru yaklaşıyorum. 4'e doğru seni gördüm geliyorum. 5'e doğru amına koyuyorum. 6 olunca zaten oyun bitiyor. Oyun niye kastı? Tam şok. Ekrana basıyorum işlemiyor ya. Ben ne var burada? Ne? Ne yani oyun amaç ne? Bak. Şu piçlere bakalım. Bak ne yazıyor biliyor musun? Turuç, ha turun, tuğuç, he, runbaç kaç mı ne diyor? Koş. Koş. Kaçacağız mı abi? Ne yapacağız oyunda? Ne bileyim ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bu arada saat 2. Bak FNAF 4'ü. Bak FNAF 1'i oynarım, 2 oynarım, 3'ü. Yani onlarda bir kamera bakıyorsun. Nereden geliyor falan, onlar iyi. Bu FNAF 4 yani yeni. Yani ne ya? Ne ya? Oyunda bir şey yok. Bak ne bu yani? Dışarıda araba falan sesleri geliyor oyunda. Bak bakayım dışarıdan mı buradan mı? Oyunda tamam. Oyunda. Ya oyunu bitiremiyorum ki abi. Yani amaç şuraya böyle selektör yapmamak mı? Kaçmak mı? Ne? Ben de anlamadım. Her yerin kapısı açık. Şu an bizim karakter gerizekalı kesin. Çünkü her yerin kapısını açık bırakıyor. Direkt kapatsana be mal. Saat 3'e doğru, 4'e doğru ağzımıza sıçacak gibi geliyor bana. 4'e. Bu arada oyunda ne zor ayarlama var. Yani oyun basit. Aa saat 3. Saat 3 biraderim. Sakın bir daha çıkma. Saat 3. Kapıyı açık tutalım.
Tamam, kimse gelmiyor. Gördüm. Gördüm. Bak gölgesini gördüm. Allah çarpsın göz. Bak sesleri geliyor, sesleri. Bak tabak falan kırıyorlar. Siz şu an duymuyorsunuz ya da çok fazla duyuyorsunuz bilmiyorum ama. Buraya gireceğim. Eğer buradaysa yani yarrağı yedik. Aa! Çıkmayacağım. Aa, abi çok geriyor beni, bir anda çıkacak diye altıma sıçıyorum ya. Sesi de fullledim. Yani bir tık düşük işte, anlayın ya. Üf, her şeyi fulllememiz mi? Saat 4. Aa, çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Aa! Aa! Aa, sikim. Ya abi bir anda çıkacak. Bak seni sikerim ha. Sikerim ben seni. Seni sikerim ben hani. Bu son. Kapıyı kapalı tutalım. Gel gel geri gel geri gel geri gel. Git git. Kapıyı kapat. Saat 5 olursa yarın. Hadi. Bak o ilk defa bir FNAF, ilk defa FNAF 4'ü bitireceğim abi, ilk defa. Ama artık saatin 5 olması lazım. Oldu. Hadi be 6. Gördüm seni. Sikerim ben ha. Gördüm seni. Gel gel. Ha, ha. Şuraya git. Şuraya git. Şu kapıyı kapatmamız lazım. Kapıyı kapat. Gördüm. Geçmiş olsun. Hey geçmiş olsun. Şu kapıyı kapatmazsak yarrağı yemiş ki. Gördüm piçin gözünü. Aa, sikeyim. Ya ama böyle oyun olmaz ki ya. İki defa korktum ya. Bu oyunu silmeyenin amına bak. Hayır, sadece FNAF 4'ü silmeyenin amına koysunlar hadi. Evet arkadaşlar, FNAF istediniz. Bundan geçinin artık başka bir uygulama bulacağım yani, kayda alma programı. Onda belki piksel piksel yapmaz. Çünkü piksel piksel oluyor. FNAF 4 ile idare edin artık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar değil süre aynı şeyler işte. Bu oyunu silmeyin de amına koysunlar. Güle güle, bay bay.